Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven gizli yerlerin ikinci bölümünü çekiyoruz. Çok ama çok gizli yerler göstereceğim sizlere. Emir, yanımda Emir var.
Merhaba.
Kalk Emir.
Abicim bu gitmiyor ya bu çocuk.
Arkadaşlar şimdi gelin. Bakın burada yüzüyoruz. Yüzüyoruz şurada. Ama ben bebek.
Bakın şuraya dayanın.
Evet.
Bakın. Eğiliyor.
Evet. Şimdi beni takip edin. Hastaneye.
Bas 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 bas.
Run. Hastaneyi bulamadım. Run. Biliyorum. Run. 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 Arkadaşlar gideceğimiz yeri çok ama çok kişi bilmiyordur. Kanka oraya niye gidiyorsun?
Hastane bura değil mi?
Evet. Beni takip.
Oğlum işte hastaneye gidiyorum.
Heh, gel gir. Kanka gel yanıma. XV gir. Bak şu bak şunun arkasına gel. Şunun arkasına gel. Kanka XV yeri nerede acaba?
Neresi? Neresi oğlum?
Yanıma gel. Hastanenin ortasına gel be.
Şuraya.
Beni takip et. Gir buraya. Şunun arkasına geç.
Evet. Evet.
Beni takip et.
Oha! Oha! Nereye geldin lan?
Bak kanka şunun altında da mouse'la tıklıyorsun. Orada mavi bir buton var, tıkla.
Nerede?
Orada masanın altında.
Aa gördüm.
Tıkla. Ne haber kanka, bak.
Oo.
Çok gizli burası.
Oha! Ne?
Evet sizlere.
Ben burayı vallahi bilmiyorum. İnanılmaz gizli.
Evet arkadaşlar bir saniye ben geleceğim.
Buraya. Buraya ne bileyim şuraya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuza Can da geliyor. Eksik olmaz.
Evet. O, kanka bak.
Selamünaleyküm.
Can videodayız.
Aleykümselam.
Emir bak şuraya gir Emir. Buraya gir. Ay yanlış yer, yanlış yer. Ha doğru yer, doğru yer. Gel. Bak şu sandalyenin altında mavi buton var. Tıkla.
İşte o.
Ne haber?
Arkadaşlar efsane bir şey.
Beyler ben bir tane hastanede yer biliyorum. O gizli yeri. Bir gizli yer biliyorum.
Neresi? Üstündeki yer.
Hastaneye Hastaneye.
Üstündeki yer.